Biraz tableti bana ver.
Yo veremem, oyun oynuyorum.
Ya sana ver diyorum, annem sıra sıra oynayın dedi.
Öyle dedi.
Sen sus çürük dişli.
Anne.
Ne oldu Hayal?
Onlar soru oynamıyor.
Burada ses bunlar sesiyle.
Sıra sıra oynamıyorlar mı?
Onlar sesiyle sesler.
Siz niye sıra sıra oynamıyorsunuz?
Yo anne şarjı bitti.
Sen bitirdin şarjını, anne bana vermedi.
Ya zaten istemedi ki, o da telefonla oynuyordu.
Oynuyordum, belki de istedim, bilerek kapattı anne.
Bakayım bir bu nereden açılıyordu ya? Heh, buradan açılıyor. Kızım bu kapanmış, şarjı bitmiş bunun ya. Kız kardeşin doğru söylüyor. Şarja takalım bunu. Bak şarj oluyor.
Siz de benim günahıma giriyorsunuz. Ben bir daha tablet oynamayacağım ya.
Sanki yedik ya, alt tarafı bir tablet istedik.
Of sizin de tabletinizin de ya, Allah Allah, kavga etmeyin. İşim var mutfakta.
Ben de oynayabilir miyim?
Hayır oynayamazsın, sen de git Sude'nin yanına.
Öyle mi? Ver bakayım o tableti. Sen oyna. Leyla oynamayacak. Sana yok.
Evet, Leyla'ya yok.